Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en çok aldığım sorulardan bir tanesi de genital bölge için hangi makineyi tercih edelim gibi birçok soru aldığım için sizlere genital bölge için en uygun, en ideal makine bu şekilde olmalıdır dostlar. Yani burası yuvarlak olmalıdır. Daha detaylı incelersek gördüğünüz gibi jileti andırıyor dostlar. Yani tercih ederken, alırken bunlara dikkat ettiğiniz zaman genital bölgeyi rahatlıkla alabilirsiniz. Kesinlikle tahriş yapmıyor. Herhangi bir kapma, kıstırma, ısırma, bunlarla ilgili hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi dostlar, burası genital bölgenin kaba kılını alıyor. Burası da jilet gibi kesiyor. Yani silindir gibi düşünün dostlar. Yani jilet gibi temizliyor. Genital bölge için alacağınız makinenin başlığı bu şekilde olacak dostlar. Yani yuvarlak olacak. Düz olmayacak. Burası silindir gibi kesecek. Burası da kaba kılları alacak dostlar. Yani bu genital bölgeye kesinlikle hasar ve sıkıntı vermez. Bazı insanlar PowerTech yedi yüz elli sekiz ile genital bölgeyi almaya çalışıyorlar. Daha sonra sorun yaşıyorlar. Bu o sorunu giderecek dostlar. Bunun temizliği de kolay. Alırken dikkat etmeniz gereken şey şarjlı olması. Bu şekilde sökülüp takılması gerekiyor dostlar. Evet dostlar, bunu internetten de alabilirsiniz. Yani Braun'un var, Philips'in var ama dikkat etmeniz gereken tek şey dediğim gibi yuvarlak olacak. Yuvarlak olmanın sebebi ise genital bölge, yani koltuk altına rahatlıkla alabilmesi. Eğer düz olursa alamazsınız. Yine sıkıntı yaşarsınız. Yani bu başlığın yuvarlak olmasına dikkat edeceksiniz. Bazı insanlar genital bölge için kuaförlerin ve da berberlerin kullandığı ense ve sakal makinesiyle karıştırıyorlar. Bunu yorumlarda da bahsediyorum. Ama insanlar bazı anlattığım şeylere inanmıyorlar. Alıp test edip öyle öğrenmek istiyorlar. Dostlar, ben sizin için zaten test ediyorum. Gördüğünüz gibi. Bu genital bölge için ve vücut için de ideal bir makinedir. İnsanların en çok yaşadığı sorun genital bölge. Hangi makineyi alalım? PowerTech yedi yüz elli sekiz genital bölge için uygun mudur? Yine söylüyorum dostlar, PowerTech yedi yüz elli sekiz genital bölge için uygun değildir. Genital bölge için uygun olan makine bu tarz makinelerdir. Dikkat etmeniz husus yuvarlak başlık ve buradaki dişin çift taraflı olması.
Ve buranın da yuvarlak olması. Bu tarz makineleri tercih ettiğiniz zaman genital bölgeyi rahatlıkla alabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir kestirme, herhangi bir kaptırma sorunu yaşamazsınız dostlar. Bunun düz olanları da var. Düz olanlarını alırsanız koltuk altını kesemezsiniz dostlar. Evet dostlar, genital bölgede dikkat etmemiz husus budur. Yani şu tarz olacak başlık. Yuvarlak olacak yani. Düz olursa alamazsınız. Gördüğünüz gibi bu makinede şarjlı ve başlığı kolaylıkla sökülüp takılabilir, rahatla temizlenebilir. Yani şöyle düşündüğünüz zaman bir nevi jilet gibi. Jilet gibi tasarlamışlar. Evet dostlar, bu makine ile ilgili başka sormak istediğiniz soru varsa yorum bölümüne yazarak sizlere daha da yardımcı olmaya çalışacağım. Markasını soran arkadaşlar Fakir dostlar. Biliyorsunuz fakirlik iyidir. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.